Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomda Ondio testi çözeceğim ben. <laughs> Bu şekilde bir video düşündüm arkadaşlar. Ben Ondio testini çok seviyorum. Ve böyle arada çiziyorum, çözüyorum falan. Ve Ondio'da bir tane video izledim. Sürekli izliyorum. YouTube'dan çıkıyor. Sizlere de tavsiye ederim yani. İsmi de şey, <laughs> Minyon kadınlara aşık olmak için 7 sebep. Bu videoyu çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte Ondio testi çözeceğiz. Bunun için ilk olarak Ondio indirmem gerekiyor. Bekleyin. <laughs> Nasılsınız arkadaşlar? Mesela siz Ondio testiyle alakalı ne düşünüyorsunuz? Veya önceden hiç çözdünüz mü? Hoşunuza gidiyor mu böyle test çözmek falan? Bunun hakkında yorum yazarsanız çok sevinirim. Tamam. Giriş yaptım. Yes of course baby. <laughs> Tamam, başladı, evet. Testler çıkıyor şu an arkadaşlar. <laughs> Bu şekilde Beşiktaş'ın. Buradan testlere bakalım. Test bakacağım. Test yapacağım. Acaba ne test yapsam? İlişki testleri, anket, yemek testleri, kişilik testleri ve bence şey yapalım. Kişilik testleri yapalım arkadaşlar. Cadılar Bayramı'nda sen kim olmalısın test yapmak istedim. Bakalım. Çünkü Cadılar Bayramı oldu, geçti, bitti diye biliyorum ama hala çoğu yerde kutlanıyordur yurt dışında. Kadın. 18-24 arkadaşlar. 23 yaşında bir çıtır olduğumdan dolayı. <laughs> Sevgilin var mı? <laughs> Sevgilin var mı yazıyor arkadaşlar. Benim oralar karışık diyeyim ben buna. Kendini bu hayatta hırslı olarak tanımlayabilir misin? Sadece iş ortamında hırslıyımdır diyeyim. Çünkü mesela ben YouTube'a içerikler üretiyorum. TikTok falan üretiyorum. Ve 2018'den beri biraz hırs yaptım sanırım. Ve çok sevdiğimden dolayı hala üretmeye devam ediyorum. Kaosu ve dedikoduyu sever misin? <laughs> Bayılırım ya. Ama bayılırım dediğim kendimi kaosun ve dedikodunun içinde sevmem. Yani herkesin yanında da böyle... Mesela hani kaos deyince ve dedikodu deyince burada da zaten gözüken böyle kavga falan ediyorlar. Ben kavgayı sevmem. Ama bunun dışında bana dokunmadıkça severim diyeyim. <laughs> Bu şekilde. Ya şöyle anlatayım. Ben dedikodu yapmayı falan kaosu çok severim ama bana dokunmadıkça. Kendim sadece yapmasını severim. Ama bulaşmasını ve bana laf söylenmesini, bir şey söylenmesini, ben kaosun içinde olmayı sevmem. Bu şekilde.
Para bence ya. <laughs> Bunların hangisi senin için en büyük önceliğin? Bunlardan hangisi senin için en büyük öncelik? Para benim için. Aslında güç de önemli ya. Bilemedim. Hepsi yok mu? <laughs> Keşke hepsi şıkkı da olsaydı. Para bence yani. Sana ait kült olmuş lafların var mıdır? Yani arkadaşlar arasında bilindik laflar falan. Ben kendi kafamda kurduğum kelimeler var. O da söylüyor mu acaba? Yok, hayır. Ben kendim kullanıyorum mesela. Mesela şöyle bir anım var. Lisede tartışmıştık arkadaşlar. Ben normalde benimle tartışılmasını sevmem. Hatta hiçbir tartışmaya bulaşmam. Ama şöyle bir şey olmuştu. Ben temizlik yapıyordum. Yanımdaki kız da yapıyordu. Ben temizlik yapıyordum ama bana zorbalık yapıyorlardı. Ve ben hak ettin, hak ediyorsun dedim ve habire hak ettin, hak ediyorsun deyip durmuşlardı. Bunun dışında böyle küçükken birkaç bir şeyler söylüyordum ve onu tekrar edip duruyorlardı. Yani böyle sözlerimi tekrar ediyorlardı. Bu söylüyorsa eğer ama hiçbirisi benim arkadaşım değil. Hepsinden nefret ediyorum falan diyormuşum. <laughs> Neyse. Arkadaşlar arasında kullanmıyorduk yani. Bunda çok kararsız kaldım. Ve aşırı kararsız bir insanım ben. Yok diyorum buna. Ne kadar süslüsün? 3 üzerinden puanla. 2 diyeyim. Hayatın planlı mıdır yoksa başına buyruk ve spontane mi hareket edersin? Yerine göre planlı, yerine göre spontane hareket ederim. Mesela bunu da böyle söyleyeyim. Mesela bir şeyi kafama koyarım böyle eve gelmeden önce, hani eve gelince bunu yapacağım diye kafama koyarım, koyarım, koyarım ve eve gelince yaparım. Bu şekilde planlıyımdır. Ama bir günümü de full yani sabah şu saatte kalkacağım, bunu yapacağım, şu saatte bunu. Yani o kadar o şekilde planlı değilimdir arkadaşlar. Evet, son olarak tavsiyelerde bulunan taraf mısındır yoksa alan taraf mısındır? İkisi de. Tamam. Elegan Firdevs Yöreoğlu çıktı arkadaşlar. Bu ne? Para senin hayatındaki önceliklerin başında geliyor. Aptal insanlara tahammül edemezmişim. Wow, aklımı kullanmayı ve zekamı her durumda öne çıkarmayı çok iyi biliyormuşum. Her konuda özellikle entrika dolu durumlarda zekanı konuşturman seni diğerlerinden bir adım öne çıkarıyor. Firdevs Hanım'ın tarzı yıllar geçse bile asla modası geçmiyor. Neyse, bir sonraki testimiz. Pavyonda çalışsan senin lakabın ne olurdu? Hangi Türk sokak lezzeti sen? Üçüncü göz çakran ne kadar açık testi. Bence çok güzel, çok merak ettiğim bir konudur. Üçüncü gözün açık mı? Çok korkutucu geliyor arkadaşlar bana. Rüyalarını hatırlar mısın? Evet.
Bu kim Allah aşkına ya? Bir rahat bırak! Peki rüyanda gördüğün bir olayı gerçek hayatta yaşadığın oldu mu? Evet. Uykuyla aran nasıl? Uyumayı çok severim. Tamam. Son zamanlarda güncel olaylar hariç hayattan keyif alıyor musun sence? Evet. Güncel olaylar hariç. Hayır. Bilemedim. Keşke bazen veya bazen <laughs> şıkkı falan olsaydı. <laughs> Sırada basit bir soru. Kendine güveniyor musun? Buna karar veremedim. Son zamanlarda güncel olaylar hariç hayattan keyif alıyor musun sence? Hayır. Sırada basit bir soru var. Kendine güveniyor musun? Evet. Çevrendeki insanlar seni nasıl tanımlar? Saygılı. İnsanlar seni kıskandığını düşünüyor musun? Evet. <laughs> Beni herkes kıskanır arkadaşlar falan diyormuşum. Son zamanlarda en sık düştüğün hata hangisi? Çok düşünmek. Acaba var mı? Şu an bunu okumadım. Son zamanlarda en sık düştüğün hata hangisi? Çünkü buradaki karakter düşünüyor arkadaşlar. Bir tane adam var. Görüyorsunuz zaten. Bir de size bunu anlatıyorum. Yanlış kararlar alıyorum. Kendime değer vermiyorum. İşime okuluma odaklanamıyorum. Ben bir hata yapmıyorum. Yanlış kararlar alıyorum arkadaşlar. Çok sık para harcıyorum. Parayı elimde tutamıyorum. Karar alamıyorum. Hep yanlış oluyor yani. Bence çok kötü bir şey. Sağlıklı beslenme, uyku düzenine dikkat eder misin? Hayır. Depresyon 5 üzerinden kaç verirsin? Bir en düşük. 3 vereyim. Yok yok 3. 3, 3 arasında bir şey olsun. 3 olsun. Ana, üzülmeli miyim? <laughs> Üçüncü göz çakram kapalıymış. Kendi depresif hissetmene sebep oluyor. Doğru kararlar vermekte sorun yaşıyor. Hayatının gidişatını değiştirecek o adım atmaktan çekiniyorsun. Şu sıralar yanlış insanlar yanlış yerde vakit kaybediyor mu? İhtimal çok yüksek. Oh, ben o kişiyle vakit mi kaybediyorum? Kendime vakit ayırmam gerekiyormuş. Arkadaşlar kendime vakit ayıramıyorum. Önceden spora gidiyordum falan ama artık başka bir tane arkadaşım var. Evet, size bunu da anlatayım. Ve onunla vakit geçiriyorum sürekli ve kariyer testi ve tek sorudaymış. Bakalım. Köpek çukura düşmüş. Bir türlü yerinden kalkıp çıkmıyor. Köpeği çıkarmak için ne yaparsın? Diye seslenirim. Abo! <laughs> Ne yaparsan yap sakın kendi işini kurma mı? Ben safmışım. İnanır mısın? Daha doğrusu saflık derecesinde iyimsersin. İnsanları güvenme konusunda biraz fazla cömertsin. Belki de bu yüzden dolandırıcının hedefi olabilirsin. Beni kullanıyorlarmış. Altımdaki don gidene kadar arkanda dolaplar çevrildiğini anlamayabilirsin. İşte bu yüzden sen ne yaparsan yapıp asla kendi işini kurmanı kalmam. Peki. <laughs> Yani ilk aklıma gelen burada gel kuçu kuçu diye seslenmek olurdu. Ama köpek bir türlü çıkamıyor diyor. Ben kuçu kuçu diye seslenirdim kesin. <laughs> Biraz safımdır. Neyse çıkalım.
Tamam arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım sevdiğiniz bir video olur. Kendinize iyi bakın. Bye bye.